Bütün bu süreç içerisinde Cumhurbaşkanımızın yürüttüğü güçlü diplomasi Türkiye'yi bu türbülansın içerisinde en güvenli konumda tutmayı başarmıştır. Gerek enerji konusunda, gerek tahıl konusunda, gerek esir takası konusunda Türkiye'nin aldığı inisiyatif, Türkiye'nin barış için ne kadar kilit bir rol oynadığını göstermiştir. Maalesef burada Avrupa Birliği'ndeki ülkelerin, Avrupa Birliği'nin kurumlarının Türkiye'nin barış için ortaya koyduğu diplomasiye yeterince destek vermeyerek bir vizyon üretemedikleri net bir şekilde ortaya çıktı. Geçtiğimiz yılın ileriki yıllarda bakıldığı zaman en önemli meselesi olarak anılacak mesele, tabii ki ondan önce de Covid devam ediyordu ama aynı zamanda bu Rusya-Ukrayna savaşının bütün bu süreçleri alt üst eden, bilinen ezberleri, bilinen kalıpları bozan bir yapı ortaya çıkarmasıdır, bir tablo ortaya çıkarmasıdır. Bundan sonrasında bu daha da konuşulacaktır. Çünkü bundan sonraki dünyanın nasıl şekilleneceği tamamen bu savaşın gidişatı konusunda alınacak tavırlara bağlıdır. Ama görüldüğü gibi bizim temel bir eleştirimiz vardı Avrupa'dakilere. NATO içerisindeki misyonumuzu takdir ettiklerini sık sık söylüyorlar veya mültecilerle ilgili misyonumuzu takdir ettiklerini sık sık söylüyorlar. Ama Türkiye'nin Avrupa Birliği üyesi olması konusunda ise tamamen vizyonsuz, dar kafalı bir yaklaşımla hareket ediyorlar. Tabii bu çifte standartlar Türkiye'ye bir zarar vermez. Ama onların önüne bunlar büyük politik zorluklar olarak gelmeye devam ediyor. Yine Fransa'nın neredeyse Macron tarafından bütün dış politikasının Erdoğan karşıtlığına, Türkiye karşıtlığına bu süreçte de indirgenmeye devam edilmesi bu vizyonsuzluğun ne kadar derinleştiğini gösteriyor. Macron'un şu vizyonsuz sözü hiç unutulmayacak. Rusya ile konuşan tek ülkenin Türkiye, tek liderin Erdoğan olması kabul edilemez gibi bir yaklaşım sergiledi. Tabii bu çok dar bir rekabet anlayışından bakan, vizyon ortaya koyamayan ve en zor zamanlarda dünyanın içinden geçtiği bu zorluklar karşısında işbirliği yerine çatışma üretmeye devam eden bir zihniyetin ürünü. Bütün bu tablolara baktığımızda gördüğümüz şey şudur. Bu diplomasi anlayışının güncellenmesi lazım ve dünyanın barış için yeni bir yazılıma ihtiyacı var. Aksi takdirde bu şekilde barışın korunmasının mümkün olmadığı, bu çifte standartlarla bu barışın korunmasının mümkün olmadığı bir kere daha net bir şekilde görülmüştür. Bütün bu süreç içerisinde özellikle tahıl kriziyle birlikte fakir ülkelerin karşı karşıya kalacağı kıtlık, Cumhurbaşkanımızın müdahaleleri tahıl krizinin çözülmesiyle aşılmıştır. Ve şimdi dünyanın en fakir ülkelerine ücretsiz, parasız bir şekilde bu tahılın gönderilecek olması, Türkiye'nin savaşın içinden bile insani hassasiyet çıkaran diplomasisini ne kadar önemli bir şekilde uyguladığını göstermektedir. Önümüzdeki dönemde artık yeni bir soğuk savaşın başladığı, bu çatışmaların donmuş gözükse de uzayacağı ve dünyanın bu yeni meydan okumalar karşısında yeni stratejiler geliştirmesi gerektiği net bir şekilde ortaya çıkmıştır. Bütün bu tabloya baktığınızda ülkelerin, blokların politikalarını tek tek analiz ettiğinizde burada en doğru yerde olanın Türkiye olduğunu net bir şekilde görüyorsunuz. Öte yandan Doğu Akdeniz'le ilgili ve Kıbrıs'la ilgili gelişmeler esasında müttefiklerimizin Yunanistan'ın tek taraflı tutumuna ve Yunanistan'ın şımarıkça yaklaşımlarına, maksimalist yaklaşımlarına destek vererek barış konusundaki bir perspektiften, vizyondan ve kapasiteden ne kadar yoksun olduğunu da göstermiştir. Yunanistan'ın gerek Ege'de, gerek Doğu Akdeniz'de Rum kesimiyle birlikte fiili durum yaratmaya çalışarak ortaya koyduğu tablo barışa hizmet etmeyen bir tablodur. Zaten görüldüğü gibi Yunanistan Dışişleri Bakanı ve Yunanistan Başbakanı geçtiğimiz yılı tamamen Türkiye'nin ortaya koyduğu pozitif yaklaşımları sabote etmek üzere geçirmişlerdir. Türkiye nereye gitmiş? İyi bir anlaşmaya imza atmış, iyi bir işbirliğinin inşa edilmesine katkı sağlamış. Hemen arkasından Yunanistan Başbakanı ya da Dışişleri Bakanı gidiyor. Bunu nasıl bozabiliriz diyerekten bir yaklaşım sergiliyor. Tabii Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin gözlemci üye olarak Türk Devletleri Teşkilatı'nda yerini alması son derece kıymetlidir. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti konusundaki gelişmeler de geçtiğimiz yıla damga vuran gelişmeler olmuştur. İnşallah yeni yılın başında bu geçtiğimiz yılla ilgili kapsamlı bir değerlendirme yapacağım. Sizlerle tekrar buluşacağız.